Masa başında çalışanların artması boyun fıtığı şikayetlerinde de artışa yol açtı. Özellikle yanlış oturma ve bilgisayar karşısında yanlış çalışma şekli bunda etkili. Peki bilgisayar karşısında çalışırken doğru oturma şekli ne olmalı? İşte boyun fıtığının önüne geçecek önlemler.
Masa başı çalışanlar dikkat! Boyun fıtığı olanların sayısı her geçen gün artıyor.
Ofis tarzı çalışmanın artması nedeniyle bilgisayarın kullanımının artması sebebiyle uzun süre aşağı bakmalı pozisyonlarda çalışmak boyun fıtığının oluşumunda önemli bir neden.
Masa başında bilgisayar karşısında yanlış oturmak boyun fıtığının oluşumundaki en önemli etkenlerden biri. Günlerini bu şekilde çalışarak geçiren kişilerde bir süre sonra kola ve ele yayılan uyuşmalar, ellerde güçsüzlük ve baş dönmesi şikayetleri başlıyor. Ancak bu her masa başı çalışanının boyun fıtığına yakalanacağı anlamına da gelmiyor. Uzman doktor Ali Şahabettinoğlu masa başında doğru oturma şeklini anlattı.
Doğru oturma şekli masa başına geçtiğiniz zaman koltuğunuzda önce koltuk yüksekliğini söyleyeyim. Kalçanız dizinizden ya aynı seviyede ya da 1-2 santimetre yukarıda olması lazım koltukta. Çalışırken dik durma pozisyonunuzda dirseğinizden 90 derecelik bir büklüm yaptığınız zaman bu masanın değmesi lazım ön kola. O yüzden birçok insan şu pozisyonda çalışmak zorunda kaldığı için bir süre sonra boyun ve sırtlarında, omuzlarında ağrılar başlıyor. Halbuki şöyle olsa bu ağrı olmayacak.
Kişinin oturuşuna bilgisayar başında çalışırken de dikkat etmesi gerekiyor.
Bilgisayarda da gözümüz ekranın ortasına ya da birkaç santim aşağısına denk gelecek şekilde yüksekte olması gerekiyor. Yani o ekranların biraz kaldırılmaları gerekiyor. Bu çok önemli. Yoksa büküldüğünüz zaman, öne doğru çöktüğünüz zaman bu şekilde bir iki sene çalıştığınızda boynunuzda, omzunuzda dayanılmaz ağrılar muhakkak başlayacaktır.
Hafif olan boyun fıtıklarında ilk olarak ilaç tedavisi ve birkaç günlük istirahat öneriliyor.
Bunlara rağmen geçmezse o zaman fıtığa fizik tedavi yapmak gerekir. Bu durumda eğer bilen kişi manipülasyon fizik tedavisini, elle tedaviyi tercih ediyor tabii. Çünkü başarı oranı oldukça yüksek. Ama bilmiyorsa da o tedavi yöntemini öğrenmemişse o zaman aletli fizik tedaviler uygulanıyor. Yani sonuçta fizik tedaviyle gene yüksek oranda başarıyla tedavi edilebilmekte boyun fıtıkları.
Ancak henüz boyun fıtığıyla karşılaşmadıysanız çalışırken masa başından belirli aralıklarla kalkıp kısa yürüme egzersizleri yapmanız tavsiye ediliyor. Ayrıca masa ve bilgisayarınızı kendinize göre ayarlamanız isteniyor.